Evet arkadaşlar, bugün Bozkır Pazarı. Hayırlı pazarlar diyelim. Hayırlı cumalar diyelim. Konya Bozkır Sorkun Köyü'nden ben Remzi Güldağı. Kanalıma bir video atayım dedim. Umarım beğenirsiniz. Aladay nereye gitti? Ulan öyle sen ararına. Ya kaybettim seni de. Öyle aran ne bileyim ya. Dolan gel bakayım şöyle bir. Video çekelim bakayım hayırlısıyla. Arkadaşlar geçen haftadan beri çay bayağı çoğalmış, görüyorsunuz manzarayı. Maşallah maşallah. Bozkır'da bile ötüyor horozlar ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Suday ne yapan? Hayırlı günler.
İyi ağa sen ne yapan?
Sağ ol.
Pazar mı çekin? Görüntü mü alın?
Kanalıma söyle video çekeyim dedim ya.
Ne?
YouTube kanalına video çekeyim dedim ya. Merhaba Rıza.
İyi alday.
İyisiniz?
Şöyle aşağı doğru al.
Sağ ol, sağ ol, söyle. Bozkır'ı bir çekelim bakayım ya.
Çek çek iyi olur. Horozlar tavuklar da çek.
Oraları çekelim dayı.
Hadi görüşürüz.
Video çekiyoruz Ali dayı bak. Hay maşallah maşallah. Çekiyor vallahi horozda be. İyi Mehmet ağa, sen ne yapan?
Çekim yapma.
Çekim yapıyoruz Mehmet abi ya. Sağ ol sağ ol sağ ol. Ali dayı horoz aldın mı? Hayırlı olsun.
Aldık dayı sağ ol.
Bu arkadaş horozu gerçekten güzelmiş ya. Alanya'dan mı geldi horoz?
Onun var ya.
Hı.
Normalde bu basının yumurtası Alanya'dan geldi.
Öyle mi?
Biz bak üç sene önce yirmişer liraya getirdik yumurtasını.
Yumurtasını.
Tabii.
Ulan yemem vallahi. İyiymiş ya ama Ali dayı da
Ben son onun babasını bir buluvereyim dur da.
Geçen ben beş kula bir horoz yedi yüz lira para verdim çavuş.
Bu göstereyim.
çok para vermişsin lan dayı. Ama sen hastasın ya.
Abi işte bu. Bir ne elise bir elli lira dese ne yapayım ben horozu kıçıma mı sokacağım abi?
Şey mi şunlar da kartal değil mi herhalde? Ya.
Bunlar kartal da kırma, bunlar çok ağrı değil.
Kartal kartal. Bu yanına bir iki de tavuk alacaktınız.
Kartal kartal ya.
Tavuğumuz var mı?
Var bende de bunlar tavuk gibi ya, bunlar kırma bunlar.
Evet arkadaşlar, burası da saman pazarı. Hoş geldiniz canım, hayırlı işler. Ne samanlar satılmıyor mu?
Satan yok.
Alınır alınır alınır. İnşallah ihtiyacı olan vatandaşımız alır. Siz satın da.
Ama neyse.
Dayı şöyle bir.
Remzi dayı sen de şunu al lan. Bu demir demirciye benzer lan.
Dayı bende horoz çok ya.
Bu tavuk kiminmiş?
Bende horoz çok ya. Baksana tavuk, horoz, ördek hepsinde var bende. Şöyle pazara doğru bir gidelim al dayı be. Ya şöyle balık pazarına doğru bir gidelim de. Maşallah maşallah. Bu arkadaştan geçen hafta alışveriş yaptırdık ya. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkür ederim yeğen, hayırlı işler, Allah razı olsun.
Teşekkür iyi.
Bugün daha vakit erken, öğlen sonra alışveriş yapacağız.
İnşallah, inşallah Remzi dayı.
Sağ ol, şimdilik hayırlı işler. Evet arkadaşlar. Yeğen hayırlı işler.
Allah razı olsun dayıcım, hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyiyiz dayı, siz nasılsınız?
Maşallah maşallah.
Tezgah güzel mi dayı?
Tezgah on numara kardeşim, hayırlı işler. Baksana da bir ya, maşallah maşallah.
Maşallah maşallah, iyi çocuk, iyi çocuk, iyi çocuk.
Maşallah maşallah. Gerçekten tezgah on numara.
Allah maşallah.
Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım.
Günündü günündü.
Unutmayalım arkadaşlar, unutmayalım. Sağ ol, Allah razı olsun. Şimdilik görüşürüz bakayım.
Hadi ben gününde bir göster ben kendini. Oğlum ona. Ne yapalım işte.
Köy ürünleri burada arkadaşlar, bakın maşallah. Hayırlı işler yenge. Abi hayırlı işler muhtarım.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
O mesele şey ya.
Oo, Yılmaz Usta ne haber?
Ey Remzi. O var ya. Ablam vardı ya benim bir tane. Bildin mi? Onun o senelerdir evde duruyordu. Her sene bir yerden koruyacağım diye koruyacağım.
Buyurun abi.
Hayırlı işler abi, hayırlı işler.
Mustafa.
Onu ben de düşündüm bir yere satıp.
Sazanlar on numara. Hayırlı işler amca.
Beyşehir.
Beyşehir mi dayı? Allah azim verse birazdan.
İnşallah.
Öğlen sonra alalım Allah azim verse ya. Allah dayı şöyle tezgahları bir çekelim güzel güzel ya, maşallah maşallah. Ne ararsanız var arkadaşlar, bakın ya. Hayırlı işler yani. Maşallah balık çok, müşteri yok ya. Sağ ol sağ ol. Şöyle bir çekim yapalım dedik ya.
Karadeniz hamsisi burada, buyurun. Sen kendi işini gitsene, balığını satsana. Sen niye yapacaksın elin balığını malığını?
Hayırlı işler yani, hayırlı işler.
Sağ ol dayı, hoş geldin.
Sağ ol sağ ol sağ ol.
Dayı elli bir elli. Abi hoş geldin.
Hayırlı işler yani, hayırlı işler.
Sağ ol abi. elli bir elli.
Parayı kim alıyor?
Dayı ne yapalım? Maşallah maşallah.
Alışveriş yapıyorum ne yapayım?
Alışveriş mi yapıyorsun? Yap dayı bakayım ya. Dayıcığım hayırlı işler. Vay benim aslan dayım vay.
Benim karanın dayısı var. Nasılsınız, iyi misiniz efendim?
Çok şükür sağ ol, sizleri sormalı.
Allah'ım hayırlı cumalar versin. Hayırlı
Allah razı olsun maşallah. Sazanlara baksana da bir ya.
Oo, sazanlar on numara.
On numara on numara maşallah maşallah. Almayanın alası gelir arkadaşlar.
Ak almayanın ya aklı yok ya parası yok.
Muhakkak muhakkak muhakkak.
Burası Bozkır Cuma pazarı. Almayanın ya aklı yok ya parası.
Vay maşallah. Doğru söylüyorsun kardeşim ya.
Hasan Hoca! Manzara Hasan Hoca.
Manzara mükemmel kardeşim, hayırlı işler.
Sağ ol kardeşim.
Allah razı olsun. Sağ ol kardeşim, sağ olun.
Haydi oğlum. Karadenizciler, Karadenizciler.
Çek balık, güzel güzel balıklar vardı.
Balıklar da güzel kardeşim. Siz de güzelsiniz ya. Hayırlı işler kardeşim. Hayırlı cumalar.
Sağ olasın.
Kim ne yaparsa.
Norveç palamu, palamudumuş arkadaşlar bunlar da. Bakın bakayım.
Sidaret, sidaret.
Maşallah maşallah. Dayı hayırlı işler dayı.
Eyvallah, eyvallah adam. Ne var?
Sağ ol sağ ol. Sazanlarımız da güzel. On numara arkadaşlar bakın bir ya.
On numara beş yıldız.
Gördünüz değil mi manzarayı?
Kalite, kalite.
Oo selamünaleyküm. Abi hayırlı işler.
Sağ ol tatlım.
Vay be. Birader hayırlı işler. Sağ ol kardeşim sağ ol.
Remzim ne vereyim? Buyur ablam hoş geldin. yirmi beş ablam Karadeniz.
Sazanlar solanı abim, solanı.
Şunlarla beraber yapıyor.
Maşallah. Sazanlara baksana dayı, nerenin bu sazanlar?
Beşi surlarını alalım, surlarını.
Vay maşallah maşallah. Görüyor musun dayı?
Erkeği dayı, erkeği.
Erkek mi? Vay maşallah maşallah.
Hepsi.
Bak güzel alalım.
O buzun içinde dursun usta.
Surların abi, sazanlar.
Soğlanı baba, soğlanı baba, soğlanı baba, soğlanı baba, soğlanı baba, soğlanı baba.
Oğlanın mı?
Kalite. Kalite abi.
Abi hayırlı işler abi.
Sağ ol kardeş, sağ ol.
Maşallah maşallah. Dayı hayırlı işler dayıcığım. Maşallah maşallah.
Dayı.
Efendim?
Ne diyorsun bu konuda sen şimdi?
Abi vallahi tezgah güzel ama daha vakit erken inşallah satılır ya. Hayırlı işler arkadaşlar.
Ben şimdi sabah sabah hayır duamı yaptım. Hiç sıkıntı yok.
Yok Allah'ın izniyle.
Bitecek inşallah.
Ha.
Her şeyi iyi, sağ ol. Allah razı olsun.
Orada söyle bak, bizi bilenler bilir, bilmeyenler de tanımak ister bizi, sor. Ha.
Arkadaşlar bakın.
Bu arkadaşı bilenler bilirdi.
Bu arkadaşı bilenler bilir, bilmeyenler
Tanımak isterdi sen, söyle.
bilmeyenler tanımak istesin bakın. Arkadaş ismin ne senin?
Benimki Şevket.
Şevket. Bozkır Pazarı'nda Şevket kardeşimle sohbet ediyor şu anda.
Ha, Balıkçı Mehmet Ağa'nın yanıydı. Bozkır Balıkçı Kralı'ydı.
Ha, balıkçı Mehmet Ağa'nın yanındaymış tezgahı.
Geldi. Bozkır'a geldiğiniz zaman sağa sola gitmeyin.
Ha?
Bozkır Balıkçısı Mehmet Ağa'nın yanındaki yeşillikçiden gelin bir.
Tamam. Mehmet Ağa'nın yanında yeşillikçiden alacakmışsınız arkadaşlar.
Bak Mehmet Ağa'nın reklamını yapıyorum ben burada aksine.
Tamam. Maşallah maşallah. Havuç, baksanıza turp, ne ararsanız var kardeşim. Hayırlı işler kardeşim, hayırlı işler.
Gel baba. Gel kardeş. Şu adamı bir çek Allah'ını seversen.
Geleceğiz, geleceğiz. Dur dayı.
Gel.
Tamam dayı, oraya da geleceğiz.
Tamam. Gel oraya bir varalım.
Tamam varalım.
Bir var.
Şöyle bir çekelim de gelelim dayı.
İstanbul'u seyrediyor mu?
Ben Remzi Güldağı.
He.
Remzi Güldağı dedim YouTube'dan çıkar abi. Anladın değil mi? Anladım dayı.
Dayı esnaf süper de.
Maşallah maşallah. Hayırlı işler yani.
Sağ ol, sağ ol dayım benim.
Ya iki liraya bu ne kardeşim, çok ucuz ya.
Limon iki lira dayı.
Vallahi çok ucuz düşmüş ya.
Limon iki lira dayı.
beş liraya altı liraya çoğaldık ya.
Vatandaş yesin baba.
Gerçekten.
Vatandaş da orada baba.
Pazar ucuz kardeşim ya.
Ya bak hele demeyin diyor.
Pahalı demeyin alan.
Manavlara gidip ütülmeyin de dayı.
Tabii yeğen ya. Neyse hayırlı işler diyeyim ben ya. Maşallah maşallah. Hayırlı işler.
Sağ ol dayım, sağ ol.
Tezgah güzel. Fiyatlar ucuz arkadaşlar.
Ne yapan dayı oğlum, hoş geldin.
Sağ ol dayı sağ ol.
Parayı saymazsan da zaten.
Maşallah maşallah. Hayırlı işler ya.
Sağ ol dayı.
Maşallah. On numara senin tezgahta ya. Güzel yapmışsın yani ya.
Teşekkür ediyorum dayı.
Hayırlı işler abi. Köy çırası bunlar da arkadaşlar bakın. Cevizlerimiz var mevcut. Süzme ballarımız mevcut.
Var.
Hayırlı işler yenge.
Sağ olasın, hayırlı işler sana da.
Çağlayan'dan mı geldi?
Çağlayan'dan geldim ben.
Tamam yenge tamam tamam. Hayırlı işler yengeciğim.
Sağ olasın, hay.
Sağ ol yengeciğim. Hayırlı işler yengeciğim.
Maşallah maşallah. Memiş dayı ne yapar?
Hoş geldin.
Hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol ya.
Hani yumurta kırk elli lira derler o. Abi burada yumurta ucuz ya.
Bak yirmi lira yirmi.
Vallahi baksana da bir arkadaşlar ya.
Tamam dayı.
dört beş kilo da portakal yap.
Tamam hemşerim.
Ya hem de
Kilo da domates.
Ahmet hayırlı işler.
Sağ ol Duran Ümit.
hem de bu yumurtalar on numara ya.
Ha, bak hemşerim.
Abi te televizyonda abarttıkları gibi değilmiş ya.
Yumurtacı burada değil.
Baksana da bir ya. Bozkır pazarı ucuz değil mi? Ahmet abi.
üç kilon, üç kilon, üç kilon, üç kilon.
Vallahi üç kilo on, üç kilo on gerçekten hesaplıymış da ya.
Ha. Havuç iki lira.
Öyle mi ya?
iki lira. Portakal dört lira, pırasa üç lira.
Vallahi ye abi yerinden ucuz ya.
Brokoli üç lira. Ha, malı iki tane beş lira.
Vallahi. Neyse abi hayırlı işler, görüşürüz.
Hala abi ben kısa bir halledip geleyim abi.
Salih abi hayırlı işler.
Sağ ol ha, hoş geldin.
Maşallah maşallah. Sağ ol abi sağ ol.
Mandalina lütfen mandalina görsünler.
Gö gösterdim ya.
Parasını bir görsünler.
Abi çok ucuz ya, çok hesaplı ya gerçekten ya.
yedi kilosu on lira mandalina'nın.
yedi kilosu on lira.
Ha, yedi kilosu on lira.
Vay anasını vay. Gerçekten ucuzmuş ya. Gerçekten ya.
Ha.
Öyle mi Ahmet Ağa ya?
Ha, yedi kilosu on lira.
Gördünüz değil mi arkadaşlar?
Portakal üç kilosu on lira.
Dört dörtlük portakal on numara, üç kilosu on lira.
Ha, yatak limon iki lira.
Hayırdır ya? Niye geldin erkenden ya?
Ya
Ben de canım sıkıldı, kaçtım dolanan geleyim dedim.
Vay maşallah maşallah. Kardeşim hayırlı işler kardeşim. Hayırlı cumalar. Nasılsın?
Allah razı olsun, sen nasılsın?
Sağ ol sağ ol. Şöyle bir çekim yapalım ya. Efendim? Öğlen sonra lazım verirse. Vakit erken daha.
Sıra gibi saat geldi abi. Sıra gibi saat geldi abi.
Kardeşim hoş geldin.
Kardeşim çek kardeşim.
Hayırlı işler.
Dünyaya at baba bizim adımızı duyur.
Vay maşallah. Ma Akhisarlı misin?
Akhisarlı.
Vay helalin var senin be kardeşim ya.
Kardeşim tabii çek çek.
Havuçlar da güzelmiş ya. Havuçlar.
Yapma değil onlar ya Avrupa'ya.
On numara on numara.
Tabii. Tabii kardeşim tabii. Çek baba çek.
Maşallah maşallah.
Sen nerelisin?
Ben Sorkunluyum.
Hani sen ölmüş dediler o virüsten.
Yok lan bize gelmedi Allah'ın izniyle ya.
Sabahlara kadar ağlaya ağlaya bir hoş oldu sen öldü dediler ya.
Yo yo Allah'ın izniyle ölmedik biz ya. Hadi hayırlı işler, kendine iyi bak. Manzara mükemmel arkadaşlar, gördünüz. Hayırlı işler abiciğim. Maşallah on numara tezgah. Buyurun gelin arkadaşlar Bozkır Pazarı'na.
Maşallah maşallah. Yenge hayırlı işler.
Sağ ol abi, sağ ol.
Kiloyla mı satılıyor bunlar?
Kiloyla.
Ne kadar bunun kilosu?
Beş lira.
Vallahi iyi ya. Hayırlısı olsun bakayım. Hayırlı işler yenge bakayım. Öğlen son alır inşallah.
Sağ ol inşallah hadi be.
Musa ne var ne yok.
Sağ ol dayı, sağ olasın. Sen nasılsın?
Bir de seni çekim yapayım. Belki yengem bakar akşam ya.
Eh, bak bakayım çekti. Şundan bir şey soralım bakayım şunu.
Ya sor bakayım.
Çeri, çeri. Macar. O. Nerede? Kaç para o? Sekiz liraymış teyze.
O pahalıymış dayı ya gerçekten ya.
Teyze pazarı söyledi ya.
Üzerlerinde fiyatlar yazıyor Musa dayı baksana.
Beş lira mi? Kalem mi ben de tane? Ben kiloya karşıyım. Babam dedi ki oğlum sakın kiloyla mal verme. Sen neyini ver dedi. Beş lira.
Maşallah maşallah. Hayırlı işler kardeşim, hayırlı işler.
Beş lira kardeşim. Sağ ol kardeşim bak Aydın'ımızın tarım ürünleri tane tane beş lira.
Aydın'dan mı geldi?
Aydın'dan geldi kardeşim.
Maşallah iyi güzel hayırlı işler.
Söke Bağırası Ali Rıza amcanın bunlar.
Vay maşallah. Gördünüz değil mi arkadaşlar, duydunuz değil mi? Maşallah bu da bizim köyün gençleri.
Aydın zeytinleri, Aydın sabunları, Aydın incirleri.
Hoş geldiniz ya.
Hayırdır ya, canlı yayın mı?
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Oktay hoş geldin ha?
Ver bir de seni çekeyim ben ya.
Çek ya bakayım ya.
Arkadaşlar bu Remzi Güldağı. Hep
Arkadaşlar ben Remzi Güldağı.
evet her zaman kamerayla çeken arkadaş bu. Ben Maki Uzman. <laughs> Bir de arkadaşı görelim. Bozkır nasıl Remzi abi? Pazar nasıl?
Bozkır Pazarı'nı bir gezdik şöyle mükemmel, ucuz. Herkese davet ediyorum Bozkır Pazarı'na. Hele şu kardeşimin bir tezgahı var, dört dörtlük ya.
Aynen domates. Aynen domatesler güzel. Fiyatlar uygun yani.
Fiyatlar çok güzel arkadaşlar.
Fiyatlar uygun abi. Domates dört kilo.
Gerçekten baksana ya, domates dört kilo, portakal üç kilo
Gördün.
Pazarda dört kilona domates yok.
lira.
Mandalin dört kilo.
Pardon yenge.
Anladın değil mi?
Aynen aynen.
Mandalin dört kilo.
Geliyorum ha. Teşekkür ettim, teşekkür ettim.
Benim Hasan'a telefon aç da şey bir ekmek ayırsın biliyor musun?
Mandalin dört kilo.
Tamam abi ay ayarlarız Kadir abi ya. Maşallah maşallah.
Bak hele beş lira.
Evet Aydın Söke'nin incirleri var, yağları var arkadaşlar.
Sabunu, incirlerimiz, zeytinlerimiz.
İncirlerimiz, yağlarımız Bozkır Pazarı'nda müracaat.
Tuz vardı. Yıkayıver gel.
Sağ ol kardeşim benim.
Müracaat.
Koca Reis, Bozkırlı Bekir, Koca Ali oğlu Bekir dersin.
Duydunuz değil mi arkadaşlar?
Taklitlerimden uzak durun.
Vay maşallah. Dört dörtlük bunlar da ya. Kaliteli kardeşim sattığım mallar ya.
Zeytinci Koca Reis dedi mi burası?
Ha, duydunuz değil mi?
Kral Bekir abi.
Zeytinci Koca Reis Bozkır Pazarı'nda arkadaşlar. Duyduk duymadık demeyin ha.
Gel gel kafa yapalım gel.
Afiyet olsun. Sağ ol kardeşim. Haydi hayırlı işler.
Bakına selamlar.
Eyvallah sağ ol.
Arkadaşlar kalın sağlıcakla şimdilik bu kadar yeter. Abi hayırlı işler abi. Evet arkadaşlar. Son seferimizi de yaptık. Bozkır Sorkun Karacahisar seferini.
Remzi dayı geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ya. Yanımda YouTuber'lar var. Hasan Ay kardeşim, Mustafa.
Helal. Yine ne oldu da geçmiş?
Ya oğlanı kurt yemiş ya, ondan dedim geçmiş olsun ya.
Şöyle dedik. Ha, sağ ol, sağ ol ya.
Olur öyle şeyler ya, canını sıkma bari.
ya. Alışkınız ya, yesin bakayım tabii. Yani bizden yemeği bundan bundan yemeyip de nereden yiyecek karnını, nereden doyuracak ya?
De, olmasa iyi ama yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Haydi arkadaşlar.
Haydi hayırlı cumalar.
Haydi.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı günler.
Allah'a emanet olun. Allah'ın bütün hastalara şifa versin. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Borçluları ödeme kolaylığı versin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın ha.